Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Üniversitelerin bahar dönemiyle ilgili açıklamaları da gelmeye devam ediyor. Ayrıca bugün Bilim Kurulu'nun önemli bir toplantısı var arkadaşlar. Bu toplantı sonucunda üniversitelerle ilgili net kararlar gelebilir. Bu kararları da sizlerle paylaşacağım. Duyurumuza baktığımız zaman İstinye Üniversitesi 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı bahar döneminde Tıp Fakültesi 4 ve 5. sınıflar, SBF'nin intern veya son sınıf uygulama yapması zorunlu bölümleri, İİSBF son sınıf ve SHMYO'nun son sınıf öğrencilerinin hastane uygulamaları hariç büyük oranda uzaktan eğitime devam ediyor olacağız. Bunların dışında tüm fakülte dekanları ve yüksek okul müdürlükleri özellikle gerek gördükleri uygulama, proje, laboratuvar gibi derslerin gerekli tedbirler alınması koşuluyla küçük gruplar halinde yapabilecekleri noktasında yetkinlendirildiler. Bu konudaki gelişmeleri ilgili dekanlık ve yüksek okul müdürlüklerinden sizler de takip edebilirsiniz. Duyurumuz bu yöndeydi arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Üniversitelerden açıklamalar geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.